Merhaba arkadaşlar. Ben Kadir öğretmen, Kadir Yalçın. Bugün size kendi müzik odamdan sesleniyorum arkadaşlar. Ve size bir enstrüman tanıtacağım. Bu enstrümanın bir özelliği var. Tıpkı insanlara benziyor. Büyüğü de var, küçüğü de var. Şimdi size bağlamayı ve bağlamanın özelliklerini tanıtmaya çalışacağım. Bakın, bu elimde tutmuş olduğum bağlama arkadaşlar, kısa sap bağlama dediğimiz bağlama türü. Ama ilk önce bağlamanın bölümlerini tanıyalım isterseniz. Bakın, şu tekneye benzeyen kısmına zaten tekne deniyor. Bakın, gemi gibi değil mi? Böyle yüzüyor. Evet. Yüzüyormuş gibi kabul ediyoruz daha doğrusu. Burası arkadaşlar tekne. Şu ön tarafa kapak diyoruz. 7 tane teli var. Şöyle yakından görün. Bak, sayabilirsiniz tellerini. 1, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, tellerin üzerinden geçen şu minik şey var ya, bu da tahtadan. Buna köprü deniyor arkadaşlar. Aynı köprüden yukarı kısımda da var. Bakın, dip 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 bunun üstünden de geçiyor. Şimdi bu şu gördüğünüz uzunca kısma sap diyoruz arkadaşlar. Bu sapın üzerinde olan çizgilere ise perde diyoruz. Üst üste söyledik. Şimdi şunlara da telleri bağladığımız ve sesini ayarladığımız kısım arkadaşlar burgu. Burgu, burmaktan geliyor. Burmaktan geliyor arkadaşlar. Şimdi bakın, kısa sap bağlamanın sesini size duyuralım. Bu orta seviyedeki bağlamamız. Bundan bir küçük bağlamamız var, bir de büyük bağlamamız var. Bu orta boy bağlama. Orta kardeş gibi, öyle düşünün. Bakın. Gördünüz mü? Bu türküyü bileniniz vardır aranızda. Bağlamanın her bir perdesine bastığımızda arkadaşlar bütün parmaklarımızı kullanabiliyoruz bu arada. Her bir perdeden ayrı bir nota çıkar. Bu notaları isterseniz tabii ki öğrenebilirsiniz. Ben sadece her bir perdeden ayrı bir ses çıktığını size söylüyorum. Ve bağlamanın tellerine böyle tik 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 vurduğumuz, vurarak çaldığımız bu gördüğünüz minik şeye de mızrap veya da tezene deniyor arkadaşlar. Mızrap veya tezene. Genel kullanım genel olarak tezene olarak biliniyor. Herkes tezene diyor yani. Evet. Bu bağlamamızın bir sürü çalım şekli var. Evet. Mızrapla da çalabiliriz. Elle de çalabiliriz tabii ki. Orta boy bağlamamız kısa sap. Şimdi diğer bağlamalara geçelim.
Evet, size şimdi minik bağlamamızı tanıtacağım arkadaşlar. Çok heyecanlı. Evet, minicik. Bunun ismine Cura deniyor arkadaşlar. Cura. İsmi de kendi gibi ince ses çıkaran kuş demek. Cürreden geliyor. Cura, cürre, cura. İnce ses çıkaran kuş demek. Bakın şimdi sesi nasıl. Aa! Ve bildiğimiz Cahit Berkay'ın Al Yazmalım eserini çalalım. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Bu hem mızrapla da çalınır, elle de çalınır. Bakın hiç mızrap yok elimde. Aynı kuşlar gibi bağırıyor değil mi? İsmi Cura. Cura'nın bütün özellikleri diğer sazımız gibi. Perdeler falan, şeyler, tekneler falan. Hepsi aynı. Şimdi bir de size büyük sazımız olan uzun sap bağlama. Uzun sap bağlamayı göstereceğim arkadaşlar. Bakın kocaman. Onun ve sesi de kalın. Bakın. Nasıl kalın geliyor gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Gördünüz mü? Bundan da sesler çok kalın çıkıyor. Niye biliyor musunuz? Boyu büyük çünkü. Büyük bağlamalardan kalın ses çıkar arkadaşlar. Evet. Şimdi bunun sesini de duyduk. Şimdi size iki tane de özel bağlama göstereceğim. Bakın şimdi. Bunlar sürpriz. Şimdi bir tanesi arkadaşlar çok yaşlı bir bağlama. Evet. Dur burada. Hı. Evet. Yaşlı bağlama arkadaşlar, bu gördüğünüz bağlama eski bir bağlama. Ama sesi değişik. Sesi değişik olduğu için zaten size tanıtmak istedim. Buna aynı zamanda dede bağlaması da deniyor. Yaşlı olduğu için galiba. Evet. Ve elle çalınıyor arkadaşlar.
Evet, gördünüz mü sesini? Evet, bir diğer bağlamamızda arkadaşlar aslında ismini şunu bunu atayım bir dakika. Yes. Arkadaşlar bir diğer bağlamamız ismini çok eski sazların isminden almış. Yani kopuz arkadaşlar. Bu çok eski bir isim ama gördüğünüz bu kopuzda arkadaşlar 4 tane tel var. Birazcık değişik bir sesi var. Şimdi bunu dinleyelim bakalım. Uh-oh. Birazcık gitara benzedi sanki. Ama tam da değil. Şimdi arkadaşlar, eğer bağlama öğrenmek isterseniz müzik öğretmeninizle görüşün. O size mutlaka nereden öğrenebileceğinizi söyleyecektir. Hepinize sevgiler arkadaşlar. Bağlama tanıtımı bu kadar. Görüşürüz.